Merhabalar, Ne Tanıtalım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Altus'un AL10123 makinasını, 10 kiloluk çamaşır makinasını inceleyeceğiz. Hemen çamaşır makinamızın enerji etiketinden bahsetmek istiyorum kısacası size. Çamaşır makinamız B enerji sınıfı olup 59 kW elektrik tüketimi yapmaktadır. Bu elektrik tüketimini 100 yıkama 3 saat 58 dakika kullanır iseniz yapmaktadır. Makinamızın ses desibeli 72 ses desibeldir. Attığınız çamaşırlara göre elektrik tüketimleriniz her makinede değişir. Hemen azıcık dijital panelinden bahsetmek istiyorum. Makinamız inverter motor olup 10 yıl motor garantisi bulunmaktadır. Çok basit bir Altus'un kullanmış olduğu dijital paneli vardır. Sıcaklığı ve sıkmayı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ön yıkama ekstra hızlı seçtirebilirsiniz makineye. Programlardan kısacası hemen bahsetmek istiyorum size. Gömlek, yorgan, hijyen, leke, perde, koyu renkliler, kot, durulama ve sıkma boşaltma yaptırabiliyorsunuz makinamızda. Narin, yünlü ve karma olmak üzere bütün programlarla geliyor makinenin üzerinde. Bunda mini 14 dakika kısa yıkama bulunmaktadır makinamızda. Sentetik ve ekonomik olarak da kullanabiliyorsunuz. Makinamız 10 kilo 1200 devirlidir. Devrinizi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hemen makinamızın iç kazanından bahsetmek istiyorum. 10 kilo olarak geniş bir iç hacime sahiptir makinamız. Rahatlıkla çamaşırlarınızı atabilirsiniz. Ama hiçbir zaman şunu unutmayın ki çamaşırlar ıslanınca kilo artar. Siz hiçbir çamaşır makinesine çok fazla çamaşır olarak basmayınız. Çamaşırlarınızı daha temiz almak istiyorsanız çamaşır makinelerine her biri için geçerlidir. Az çamaşır atarsınız, temiz çamaşır alırsınız ve elektrik sarfiyatlarını da daha az yapmaktadır. Bilginiz olsun. Bu size bir dipnot olarak belirteyim burada. Haznemizden azıcık bahsetmek istiyorum. Deterjan haznesinde yumuşatıcı, ön yıkama ve ayrıyeten deterjan bölümü olarak kullanabiliyorsunuz. Sıvı deterjan kullanabilirsiniz. İçinde aparatı çıkmaktadır. Bu deterjan bölümünü ayda bir kere çıkartıp temizlediğiniz zaman burada size kötü koku da vermez. İç tarafı da hafif nemli bezle silmeniz yeterlidir. Aynı şekilde çamaşır makinenin kazanı için de geçerlidir. Ayda bir kere boş çalıştırıp 90 derecede kullandığınız takdirde daha temiz, ferah bir çamaşır alırsınız. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.